Yanında öğrenci olan dikkat etsin. Mardin'de biliyorsunuz deniz yok ama biz belediye, halk eğitim, gençlik olarak üç kurumumuz beraber birleşip çocuklar için havuz oluşturdular. Çocuklar yaz tatillerini yüzmede değerlendiriyorlar. Yüzme faydalı bir spor olduğu için ailelerimizin talepleri de çok. Burada profesyonel bir eğitim alıyorlar. Çocuklar artık rahat yüzebiliyorlar. En azından ilerisi için kendilerine bir fayda sağlar. Bu imkanlardan dolayı çocuklar çok mutlu. Çocuklar bayağı eğleniyor. Gelip burada hem eğleniyorlar hem de öğreniyorlar. Seviniyor yani birçok öğrencimiz bundan dolayı mutlular. Yaz tatillerinde yapabilecekleri bir aktivite var. Midyat halkı çok mutlu oldu. Midyat çocukları mutlu oldu. Yani aşırı derecede su korkusu olan öğrencilerimiz bile su korkusunu yendiler. Burada beraber grupça yüzdükleri zaman kendilerini güvende ve rahat hissediyorlar. Onun için ileride de onlar için çok faydalı bir spor. Gelişimleri için, psikomotor davranışları için, kaba motorları bayağı bir gelişiyor yüzme sayesinde. İleride de en azından tatile gittikleri zaman yüzme biliyorum. Sadece güneşlenmezler. Denize de girebilecekler öğrenciler. Nefesi yap. Girme. Çıktığınız zaman hemen ağzınızı açıyorsunuz. Nefes kontrolünüzü sağlamanız için. Heh, aferin. Aferin. Heh. Heh.
Burada yüzme öğreniyoruz. Çok faydalı. Çok güzel, çok eğleniyoruz burada da.
Yüzme kursu açmışlar. Teşekkür ederiz. Çok güzeldir. Hocalar öğretiyor. Yüzmeyi öğreniyoruz.
Burada küçük kardeşlerimiz, komşularımız, biz, büyüklerimiz yüzme öğreniyorlar. Hocamıza ve Veysi Şahin'e çok teşekkür.